Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte güzel bir challenge yapacağız. Merkez Bankası'na gidiyoruz. 3 tane Geralt kostümünü giydik. İçerik mağazasında bizleri destekleyen kardeşlerim, Instagram'da sizleri paylaşmadım. Buradan gelen gelirleri ciddi anlamda o bölgede olan kardeşlerimize çok yardım ettik. Bilgisayar alacağımız kişiler olacak. Çekilişimizi yapacağız ve Oyun Fatih içerik destekleme kodunu kullanırsanız bizlere güzel destek sağlamış oluyorsunuz. İçerik mağazasında aldığınız kostümlerle birlikte sizleri çok seviyorum. Instagram'da paylaştığınız takdirde paylaşılacak. Şimdi sıfır inşada Merkez Bankası'na gidiyoruz.
Arkadan geliyor sanki ama anlamadım.
Bu silah uzaktan oynanmıyor. 64 vurdum. Hocam canı bir, gözünü seveyim.
Hayır, onu ne?
Canı bir, canım. Hoppa, bu da gitti. Helal. Bunu da vurdum. Hocam direkt inelim Merkez Bankası'na. Son güzel gelin. Boş ver, bırak, gel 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 gel, bırak gel. Yanıma gel, yanıma gel, pusu atacağız.
Bir yeni silah var.
Beni de alayım. Ne işe yarıyor hocam o?
Bilmiyorum abi vallahi. <laughs> O hiç kullan.
Egzotik.
Adam geldi bir daha.
Gelsin gelsin.
Kestiler boss'u.
Şşş, dur dur dur, gelecek. Hocam bir sabit durun. Gel gel gel.
Pompalıyla durun abi.
Aynen aynen, pompalı artı SMG. Çift de çok iyi. Meyve suyunu da gördüm ya artık. Eski tayfa, beğenilerinizi bekliyorum.
Kesti. Aa, kesemedi.
Bekle hocam, bekle.
Kesemiyor lan. Beceriksiz. Bak şurada adam görüyor musun solda?
Tamam, bırak onların canı gitsin hocam. Aa gördüm gördüm. Bırak bırak, boş ver. İki takım var bu arada hocam. Third party var burada. Ağır AWP sesimi duydum, ben mi yanlış duyuyorum? <laughs> Hocam bekleyin bekleyin. Arkadaşlar nane yedik. Bekle. Her türlü gelecek zaten açmaya. Geliyor. Geldi. Geldi. Gel. Çık vur. Çık vur.
Ne koptum.
Helal. Geri dön, geri dön. Görev yerine geri dön. Görev yerine geri dön.
Anahtar burada, anahtar burada.
Ha, onda mı?
Anahtar.
Tamam hocam, anahtar dursun, bırak bırak.
Aynen.
Yok, anahtar değil.
Anahtar mı? Kart mı?
Anahtar diyor.
Anahtar buradaymış. Açalım açalım.
Kart kart.
Açıyorum Fatih abi, açayım mı?
Hocam açma, dur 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 dur, açma açma. Kartı bana ver. Kartı bana ver. Kartı bana ver.
Al.
Nerede hocam? Ha, bekle. Geçin yerinize hocam. Yerinize geçin. Kartı buraya yem diye koyacağız.
Abi burada mavi bir şey var.
Adam gördü. Adam gördü hocam. Gir içeri.
Adam göre geliyor. O bug'a girdi herhalde orada.
Allah aşkına pusun. Tamam bir durun lan, 2 dakika zevk alıyoruz şurada.
Geldi geldi geldi.
Gelsin, tam kartı alınca sıkacağız kafasına, bekle. <laughs> Allah'ım ne yapıyorsun? Çık vur.
Fatih vururuz bunu, salak bu.
Çık vur, zıpla. Öldü. <laughs>
104 öldü.
Bot herhalde ya.
Tamam tamam tamam. Hocam tamam, açabiliriz. Aç şimdi, aç şimdi.
Açıyorum abi.
Şimdi aç. Az zevk aldırtmadınız ya. Vallahi billahi. Aç hocam, aç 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 aç. Uy. Hocam bu ne?
Midas sezonu gibi abi ya.
Abi Midas ya vallahi. Hocam Fortnite comeback. Hocam bakın. Kale, kalenin şeyi. Aa bak, evlerin niye fotoğrafları var burada?
Altınları alın abi.
Hocam buradan teori çıkar. Hocam Payday'e de benzetmişler, farkında mısın? Payday 3 geliyor.
Aynen. Onunla alakalı olabilir mi acaba?
Payday 3 az kaldı ha. Full oynarız hocam Payday 3'ü. Manyak oyun olacak Payday 3. O yüzden paralarınızı biriktirin çocuklar.
P90.
Çok pahalı artık.
Al abi, al al. P90 mı? Al abi. Aa, John Wick silahı. John Wick silahını alacağım. Tamam.
Oo, bayağı şey çıktı.
Baya baya.
İş yarar burada.
Oo, bu ne? Hocam bunlar ne işe yarıyor?
Aa, buradan iş alabiliyoruz abi.
Tamam alacağız alacağız da. Şu şeyleri, altınları alın.
Aynen altınları alalım.
Altınları al. Bak bu çok güzel olmuş ha. GTA'daki şey gibi.
Ama çok az veriyor.
Abi vallahi
15 tane veriyor.
Olsun olsun. Görev var ya kanka, yapıyoruz işte. Görevleri.
altının bitmişti abi, 3000 yaptım.
Aynen çok güzel ya. Hocam tamam, rift alalım.
Tamam gidelim mi?
Hocam gidebiliriz.
Rift mi alalım otobüsten mi? Şey mi?
Rift alalım ya.
Tamam alıyorum, hazır mısınız? Gelin yanıma.
Al sen al al al. Abi bir tane gidelim hemen. Go. Tamam hocam, şu an birinciliği oynayalım, tamam mı? Biraz üst taraflarda oynayalım, gelin. Nerede hocam?
Şurada Fatih adam çatıda.
Nerede hocam?
Çatıda.
Tamam.
33.
Attım.
Aa kıvayıma atıyor birisi. Ha, sen mi?
O adam ne atıyor hocam? Ölüyorum. Geri çıktım, geri çıktım.
Yapışkanlı şey atıyor abi.
Ben de ölüyorum.
Yapışkanı çık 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 çık. Geri çık, geri çık, geri çık. Ölme. Ölme, geri çık. Kaçalım hocam, kaç. Adam iyi oynuyor.
Abi canımız ve kalkanımız
Uf, 7 canım kaldı Fatih abi.
Canımız doluyor, canımız doluyor.
doluyor şu an.
Gelin geri, gel geri.
Benim dolmuyor lan. Niye benim dolmuyor?
Adam var önümde, adam var önümde.
Heh, oluyor.
Attım skill. 700 öldü öldü öldü. 2 det, 2 det.
150.
Çok NPC var. Çok NPC var.
Abi birbirlerine dalıyor. Bize vurmuyor zaten, gelin.
Hocam çıkmamız lazım. Bak çıkalım, çıkalım.
Adamın arkadaşı da var büyük ihtimalle. Direkt ölmediler.
Çıkalım hocam. Direkt çık. Çık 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 çık. Yiyoruz yiyoruz, çık.
Şuraya abi şuraya.
Aa!
İyi yedi. Kaçın siz, iyi. Çık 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 çık, şey atıyor. Hocam kaçmak caizdir, kaçın. Kaçmak caizdir, kaçın. Kaç hocam, direkt kaç, direkt kaç. Kalkanımız doluyor. Kaç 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 kaç. Arkada da adam var, arkada da adam var.
Bunlar salmayacak.
Attım. Attım. Yedi. Yemedi. Nasıl yemiyor?
Abi bu oyun yok ya.
Canı bir, canı bir. Lan canı bir.
Kaçın abi kaçın.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Canı bir lan şu adamı bir tane vuracaksınız lan. Gel gel Emir gel, Emir gel. Helal.
Benim devam.
Hocam şu adamı vuralım bak önümüzde.
Sol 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 sol.
Boş ver. Boş ver.
Adam önümüzde önümüzde.
Onun canı bir değildi. Tamam sen devam et, devam et, devam et. Bakma bakma bak.
Abi önümüzde vurun.
54 90 öleceğim, bir canım kaldı benim de.
Öldü.
Öldü arka şimdi. Arka Fatih abi.
Tamam. İndim.
42.
Öldü et.
Beyaz öldü. Bir tane Fatih abi şimdi. Mermi değiştireceğim.
Uzaklaşın, patlayacak.
57. Bu da bir. Bunun da canı bir.
Patlayacak patlayacak.
Kaçıyor kaçıyor.
Gel sen.
Tam kaç.
Kaçmıyor, kaçmıyor, kaçmıyor. Vurman lazım.
Aa şimdi. Nerede?
43.
22.
Ulan hadi be.
21 daha.
NPC de vuruyor.
Ulan nerede? Vuruyor mu ölmüyor.
Dead.
Helal.
Kaldır Emir'i, kaldır.
Abi ben NPC beni kaldırıyor, bekleyin. Nerede o etkileşim?
Aa circle geliyor, circle geliyor.
Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Al şunu, kaç.
Al şunu kaç. Kaç abi çocuğa bas şey. Ben kaçtım. Canımız da olacak zaten. Solumuz önümüzde adam var. Adam gitsin, bırakın adam gitsin.
Mermileri lot yapın abi.
Gel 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 balık bak balık ye. Can doluyor hocam. Bırak dalma adama, tamam mı? Sakın dalmayın. Bırak gitsin. 11 kilimiz var.
Heh, TPS.
8 kill yapmışım lan. Oha. Bırak gitsin abi, bırak gitsin. Biz koşalım sadece.
Adam direkt karşı Fatih'e bak.
Bırak bırak vurma vurma. AWP'nin gücünü yiyeyim ya. Bekleyin hocam. Ulan ne özlemişim oyunu be. Dur dur bekle. Yürüme gidiyoruz abi.
O Fatih hepsi karşıda. Hepsi karşımızda.
Tamam tamam yürü yürü.
Hepsi karşımızda.
Hepsi boş ver boş ver boş ver. Bırak gitsin. Sağdan gel. Sağdan gel, çimin içine gir.
Fatih abi.
İlk elden şu çimin içine. Şurada durun. Bir şey olmaz. Canımız doluyor zaten. Şu ağaçta cover al. Bırak gitsinler abi. Hiç gerek yok. Şimdi alana gidiyoruz sağdan. Şunu kırın. Gelin abi gelin koşalım.
Telefon.
Telefon. Adam var önümüzde. Bırak gitmesin o. Onu vurabiliriz aslında. Vurmuyor.
Telefon ne işe yarıyor?
Gel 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 çabuk.
Ya biz...
Çok low, çok low.
20 50 düştü bir.
Öldü det. Det.
Helal.
Sağda düştü.
Bir kişi daha var içeride.
Tamam.
İçeride içeride.
Ya bir takım var, bir takım var.
Canı bir.
İçeri bomba atıyor.
Canı bir. İçeri mi atıyorsun dışarı mı hocam?
Bombalar benim, oynayın.
<laughs>
Lan kendi bombamı yedim.
Biri öldü içeride, biri öldü.
Tamam tamam devam et. Devam et. Yanındayım yanındayım.
34 80 100 186 Rift attı.
100. Sol gözler 100.
Rift attı.
Öldü.
NPC.
Öldü. Çıktım geri. Çık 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 çık. Hocam geride oynayın. Helal.
NPC.
Helal. Geldi. Biri mi geldi?
Zırh basıyorum.
Duymadım.
Geliştirme yapacağım. Yapamıyorum. Anahtarım var.
Benim iki tane var. 3 tane hatta pardon.
Fırtına izi al.
Üstümüzde biri var, ayak izi var.
Üstümüzde biri var. Yan yana durun hocam. Yan yana durun.
Kıralım abi burayı komple.
Hocam gidelim ya. Alana gel gel gel. Ekip gel. Ekip vallahi boş ver gel. Gel. AWP bu modda oynayacağım ya. Burada olmuyor. Gelin hocam.
Aa, burada loot var.
Hocam gördüm.
Size mi?
Aa rift attı rift attı rift attı.
Çok low, çok low kaçtı.
Tamam boş ver gel. Alana gel hocam. Bak çok güzel maç oluyor.
İki de rift atıyor var ya.
Hı.
O şey ya, özellik o.
Oğlum birinci olabileceğiz ya. Oğlum fena.
Aynen skill.
Gelin gelin gelin.
30 vurdum havada.
47. Canı bir.
Canı bir aynen ben de
Abi adamı göremiyorum.
28 öldü.
vuruyorum ölmüyor.
Öldü.
Helal.
Havada. Gel. İki anahtar var. Neyse. Hocam bırak onlar birbirini yesin.
Bende 3 tane var da.
Alan dışı gidelim hocam. Bu buildsız modun taktiği bu abi. Bekleyelim.
Abi bug'a girdim.
Nasıl?
Çıktım abi.
Tamam gel. Millet birbirini yiyor.
Güneybatı.
Alana gidelim.
Bir görev var hocam, bir dakika onu yapıyorum.
Şey,
Meyve suyu aga be.
skill var.
Geldim. Bekle hocam, yesinler yesinler.
Ama kalktı mı?
Hocam adam orada. Birbirlerini yesinler hocam. Gelin kilit açalım isterseniz. Şu eve gelebilir misiniz hocam?
Oğlum.
Eve gelin.
Geliyorum abi.
Aç, acil eve gel, önünde adam var. Canı bir. Komple crackledim kanka. Zırhı crack.
Kaçtı, yukarı kaçtı. Biz çıkamıyoruz oraya.
Balyoz lazım bize de.
Gelebilecek misiniz? Gelebilecek misiniz?
Geldim.
Geldim.
Motor var. Adam önümde önümde, third party. At abi at, ne varsa at. Oraya gitmiyor. Vur şunu.
Abi çıkın, benim menzilli silahım yok.
Beyaz.
Buldum.
30.
Öldü.
Sağdaki 37.
Öldü bir.
Sağdaki 60 90. Kaçtı.
Havada zıplıyor biri, zıplıyor.
53 86 beyaz Fatih abi o.
Helal.
Öldü öldü o da.
Helal size, ne yaptınız?
Sağ şimdi sağda var adam nereye gitti? Yukarıda yukarıda.
Gel hocam, holografik görüş aldım sana, gel. Son geceler. Son geceler al. NPC kaldırıyor.
Soldan yiyeceğiz.
Öldü bir.
Helal.
Öldü iki. Helal.
Hocam o loot ne? O loot ne? 18 killimiz var. Altımızda adam var, altımızda
Solda adam var,
Abi fondipi bıraksam mı
adam var.
solda adam var.
ya?
Altımızda adam var, vurmanız lazım.
Fondipi bırakmam lazım.
Adam.
Oha loot'a bak.
Öldü. Bize mi?
Abi skill atıyor, vurun onu.
Bize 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 vurun.
Oo, önümüzde lan. Öldü. Ölmedi.
30 60.
Havada havada vur vur vur.
Sağ sağ Fatih abi. Öldü bir.
O da öldü. Yukarıda.
Ne oluyor?
20 kill. Nasıl bir oyun bu? Vur şunu vur. 29. 28 beyaz. O da dead. Havada.
Helal. Sağdakini Fatih abi.
14 killim var.
Vurdum onu sol.
Rekor oyun. Gelmiş geçmiş en iyi oyun. Nerede adam?
Sağdaki loot'a bak. Loot'a bak.
Vur.
Öldü öldü zaten.
21. Helal.
Loot'a bak.
Ne oluyor? Lan bu nasıl bir oyun?
Abi
Ölüyorum. Ana.
Kır anasını.
Çıktım geri.
suya girin, suya suya girin.
Ulan eskiden ne vardı bu?
Meyve suyum var benim. Merak etme. Chapter 1'den getirdiler bu meyve suyunu.
Nerede göremiyorum. Ha gördüm adamı.
İki katı doldu canım. Hocam durun.
Ah ben vuramadım, o vurdu.
Dur dur, ben ağır AWP manyağıyım.
Ne kadar az vuruyormuş bu silah. 12. Ulan yine vurdum.
7. Aşırı yedi. Hadi lan konuşsana şimdi.
Kaçırma Fatih abi.
Öldü öldü.
Helal.
Helal.
Dur ağır AWP şov yapacağım ona. İzle şimdi.
3v1 3v1 3v1.
Tamam. Dur dur dur, şu ağır AWP'yi deneyeyim. Nerede adam?
Bilmiyorum, ben kurt kestim.
Yukarıdaydı kanka o.
Sonuncusu bot olabilir.
Öldü o.
Anahtarları toplayın. Hocam 22 kill, 14 killim var bu arada.
Oha. Aa vuruyor, ölüyorum.
Nerede?
Çalıda.
Çim içi çim içi.
Dur dur dur, geldim geldim geldim.
Ulan.
Pikleme pikleme pikleme.
Sen vur abi.
Öldüm lan.
Ölme. Dur gördüm.
Çim içinde.
Vuramadım. Vur hocam vur, son geçiler vur lan, vermeyelim maç içinde. Ne yapıyorsun oğlum? Öleceksin.
Helal be.
Helal.
23 kill. Kardeşlerim muhteşem bir maç oldu. 23 kill yaptık. Benim 14 kill rekorumuzu da şöyle bir yaptık bu işsiz modda. Ve az da olsa kardeşlerim biz nebzede sizleri böyle bir psikolojinizi düzeltebildiysek şu dönemlerde, kötü dönemlerde ne mutlu bizlere. Diğer videoların devamı için beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Fortnite is come back ve bedava şemsiyemizi de aldık kardeşlerim. Görüşürüz.